Oo Kıvanç abiciğim, oo abi ne yapıyorsun ya?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Ya ben sizin çok büyük hayranınızım. Yeni kitabım çıktı, onu aldım. Şuraya bir imza atarım.
İsmin neydi senin?
Nihat yazdı ya.
Nihat.
Sizin sayenizde Arnold'u öğrendik ya.
He.
Çok.
Bırak ulan imzayı.
Ne oluyor ya?
Buyur canım al.
Kim oğlum bu? Hoca kılığına geçmiş ya. Bırak havacıva bu ya.
Ne oluyor abi ya?
Bırak havacıva, sen de çekil kenara ya.
Allah.
Şuna bak ya. Asıl karateci benim kardeşim.
Ne oldu lan?
Kara kuşak şampiyonuyum. Bu ne lan böyle? Şişme kaslar falan.
Kardeşim lütfen sakin ol.
Ya bırak ya bırak. Kimsin sen şimdi, vuracağım.
Lan pezevenk mekana gelirsin. Ulan şimdi görürsün.
Ulan
Ya abi ne oluyor ya?
Çekil lan sen çekil.
Allah!
Pezevenkler mekandan gelirsiniz hem de laf edersiniz. Kaçın lan defolun gidin, bir daha gözüm görmez sizi. Pezevenkler. Saçınız kadar konuşun. Adamı hasta ettiler sabah sabah. Güzel pislik ya.